Merhabalar arkadaşlar. Bugün annemle slime yapacağız. Bu benim annem. Malzemelerimizi sayalım. E, tutkalımız, kabımız, boyalarımız, kaşıklarımız, borakslı suyumuz ve normal suyumuz. Ee, <clears throat> hemen başlayalım. Sen ne kadar istiyorsan tutkal dök. Ben de dökeyim. Evet.
Sonra boyalar mı?
Hayır, boyalar değil. Tutkallarımızı döktük arkadaşlar. Şimdi su dökeceğiz. Biraz fazla.
Borakslı su mu bu? Hı?
Hayır, bu borakslı su değil. Borakslı su bu.
Hı. Bu normal suymuş arkadaşlar. Kızımı kıramadım. Çok ısrar etti. Anneciğim seninle yapalım dedi. Ben de ısrarına karşı koyamadım.
Evet, sularımızı döktük arkadaşlar. Şimdi boyalarımızı dökeceğiz. Çok az dökmemiz yeterli çünkü hemen renk veriyor zaten. Şöyle.
Çok güzel rengi var. Bayılırım ben bu renge ayrıca.
Mor renk. Benimki de pembe. İyice karıştıralım. Boyalarımız erisin.
Yeterli mi?
Seninki erimiş. Evet, benimki de eridi. Şimdi borakslı sularımızı dökeceğiz. Yavaş yavaş dökeceğiz. Zaten hemen jelleşiyor. Evet. Bakın hemen jelleşti. Biraz daha borakslı su koyalım.
Evet arkadaşlar, slime'larımız olmaya başladı. Bakın.
Oldu mu?
Dağılmadı. Biraz daha karıştır. Eline yapışır öyle. Elimize bebek yağı süreceğiz arkadaşlar. Ama ben bebek yağını getirmeyi unutmuşum. Şimdi bebek yağını getireyim. Evet arkadaşlar, bebek yağını da getirdim. Siz de bebek yağı sürerseniz iyi olur. Şu anda yapışıyor slime elime. Anneminki biraz cıvık, o yüzden ona biraz daha boraks
Hayır, tam iyi. Çok değil. Ha?
Tam eline bebek yağı sür. Ben şu elimdeki slime'ları koyayım buraya.
Evet arkadaşlar. Kızımla yaptığımız boraksımız. Ay pardon, slime'ımız. Borakslı slime'ımız. İlk kez yapıyorum ben de.
Evet arkadaşlar. Benim slime'ım böyle oldu.
Benimki de böyle oldu arkadaşlar.
Annem ilk defa slime yapıyor arkadaşlar. Daha önce hiç yapmamıştı.
Evet, ilk deneyimim. Daha önce hiç yapmadım.
Bakalım sünüyor mu? Şimdi bir açmayı deneyelim.
Gerçekten benimkisi şey olmuş. Cıvık olmuş.
Bakın açtık. Arkadaşlar sizin de slime yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok güzel değil mi anne?
Evet, annelerinizle özellikle yapın slime'ınızı.
Arkadaşlar slime'ın içine de bebek yağını katabilirsiniz ama ben katmak istemedim çünkü bebek yağı sonradan elinize geliyor. Oynadıkça çıkıyor bebek yağı. Annem sıkılmış arkadaşlar. O yüzden videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenme butonuna
Yorumlarınızı da bekliyoruz bu arada.
ee, ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.